Dostum bu ne hali ya? Beni üzerimden tır geçmiş de böyle salça hamuruna dönmüşüm gibiyim abi. Oğlum spagetti benden daha kalındır. Bir dakika ilişmeyin bana. Bu olmaz. Şu ne? Şey oluyor mu? Ha çak. Oğlum vurduğun yerde sinek ölmez lan. Adamların boyuna bak. 7,5 metre. Adam sandalye kaldırıyor. Yatakla çalışıyor orada. Öbür nasıl güçleneceğim lan? Defter yaprağıyla mı? Defter yaprağıyla gücüm mü artacak? Dostum ben de senin gibi güçsüzüm. Gel bir el at. Şşt. Allah Allah ne yaptı lan o? Oğlum ne oluyor? Ne yedirdiler oğlum? Şuraya girdin çıktın ayıya döndün. Bana da yap. Abi şuna bak. Allah'ım yarabbim tövbe estağfurullah şunlara. Abi adam şopu almış gidiyor. Oğlum marketten kas mı geliştirilir? Vay benim de büyük olduğum adamlar var dostum. Oğlum ne yapıyorsun? Allah Allah ağzımı burnumu kırdı biri orada. Gördüm yazdım seni. Şu etrafımdaki adamlar olmasa kendimi bir şey zannedeceğim. Şehmuz'a bak. Şehmuz. Oğlum hiç muza benzemiyorsun ha. Şşt, değişik bir hal almışsın. Ne yedirdiler sana? Şehmuz'u yazsam adamın tipine bak abi. Şehmuz'u sanki davulcular kaçırmış. Şehmuz oğlum tepikleyip gezme bizi. Arkadaşlar videoya geçmeden önce şöyle kanala abone ol butonuna tıklayıp şuradan da bir like atarsanız valla bulgur pilavı gibi tatlı olur ha. Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün yine oğlum o ne? Oğlum tipimi şimdi değiştirdim. Ne oldu? Karakter bozulmuş lan. Tipime bak lan. O ne oğlum? Ha bu şu. Ha, kas geliştirme oyunundayız. Oğlum niye böyle başlatıyorsun? Oğlum hiç yemek yememişim, süt içmemişim. Beni üzerimden tır geçmiş de böyle salça hamuruna dönmüşüm gibiyim abi. Dostum bu ne hali ya? Allah'ını seversen. Şu tipime bak. Oğlum spagetti benden daha kalındır. Bir dakika ilişmeyin bana. Nasıl güçleneceğiz oğlum? Şşt, dostum güçlenmenin yöntemini söyleyin hadi ne olur. Bak şuraya geldik. 2 dakika. Şu ne? Bu ne abi? Woo, woo. Böyle mi? Bu olmaz. Şu ne? Bir şey oluyor mu? Ha çak. Oğlum vurduğun yerde sinek ölmez lan. Adamların boyuna bak. 7,5 metre. Adam sandalye kaldırıyor. Yatakla çalışıyor orada. Öbür... Abi şunlar ne yapmışsınız abi siz? Ne yediniz ne içtiniz? Adam kepçeyi kaldırıyor. Terbiyesiz kepçeyi bırak. Nasıl güçleneceğim lan? Defter yaprağıyla mı? Defter yaprağıyla gücüm mü artacak? Allah Allah. Hakikaten mi lan? Olsun tamam. Ben de defter yaprağıyla güçlenirim. Yani yapacak bir şey yok. Şu adamların haline bak ya. Yok biri ne kaldırıyor? Biri motosiklet kaldırıyor. Aa kanka. Kanka gel. Şşt. Dostum ben de... Bir dakika ne oluyor? Dostum ben de senin gibi güçsüzüm. Gel bir el at. Şşt. Allah Allah ne yaptı lan o? Oğlum ne oluyor? Ne yedirdiler oğlum? Şuraya girdin çıktın ayıya döndün. Bana da yap. Bana da yap dostum. Ver abi. Alamıyor muyum? Alamıyorum. Abi nasıl alıyorsunuz? Ha ben bir bir... Vay siz yataklarla sandalyelerle güçlenin. Biz burada minicik. Bak bana bakın bir gün sizin gibi olacağım. Abi, abicim, abiler. Şşt, abi traktörcü abi. Abi şuna bak Allah'ım yarabbim tövbe estağfurullah şunlara. Abi adam şopu almış gidiyor. Oğlum marketten kas mı geliştirilir? Oğlum defterle defterle nereye kadar? 30. Şu mu? Ha kasımı satıyorum. Ha sürekli kas yapıp sonra kas mı satıyorum? Dur bir dakika demin ördekçik vardı, ördekçiyi alayım. Vay be. Oğlum kas yapıp kas satıyoruz. Artık kas satıyorum abi, şopa geç. Ver abi şu ördeğe ver.
Yapacak bir şey yok. Artık ördekle güçlenelim. Ördek 2-2 versin bari ya. Vallahi 2-2 veriyor. Abi sabaha galiba güçlenirim. Yani 4 gün sonra ortalama şunların boyuna gelirim. Vay 3 coins geldi bir yerden. Ne oluyor lan? Birbirinizi dövmeyin dostum. Aa, bedava para. Kas sat. Satalım hemen. Sattım. Woo! Coins patlaması oldu. Bir dakika. Oğlum bak 111 param var. Pahalı şeyler ver bana, güçleneyim. Shop. Oğlum halime bak. Bu ne? Ağaç dalı. Onu da ver abi. Abi iyice uçtum ben. Tamam onu alamıyorum. Sıkıntı yok. Şu biri alalım, bu ne? Tuvalet kağıdı mı? Vay 5 veriyor oğlum. Tuvalet kağıdının 5 vereceğini hiç düşünmezdim ha. Oğlum tuvalet kağıdıyla 5 mi kazanılırmış ya? Ne güçlendim lan. Tuvalet kağıdıyla 5 kazanan adamım. Sat abi. Ne durumdayız? Bayağı arttık. Dur. Coşacağım birazdan. Şimdi bir dakika şimdi. Abi bunu da ver. Bunu da ver. Ha 150. Hala kas yapmam lazım ya. Yuh 10-10. Abi azıcık büyüyeyim ya. Aa, azıcık şişmanladım. Vallahi şişmanladım azıcık, dur. Adamlara bak, dolap molap kaldırıyorlar minik minik adamlar daha ya. Evet 2000 biriktirdim. 2K'm var artık. Şu shop'a gidelim, en büyük şeyi alalım. Ben de buzdolabı kaldırmak istiyorum abi. Bana buzdolabı, dostum buzdolabı ver. Köpek mi? Olur. 500'e tava. Çok saçma. 1K'ya pizza. Var. 1.5K. Abi 200 param kaldı ya. Dumbbell'a geçmek istiyorum abi. Şeyi de upgrade edebiliyormuşum. Şu kas mekanı da upgrade edebiliyormuşum. Bak şimdi. Uuu. Abi şöyle bir dolaşayım. Millete bir gözdağı vereyim. Birazdan Bulgurlox'un ne hale geleceğini göreceksiniz. Hey! Sen dağları taşları inleten ve arabayı yakan adam. Bu ne ya? Abi ben bildiğim bunların yanında karıncayım. Galiba karınca oldum ben. Yani karınca olabilirim. Karıncaya benzer bir haldeyim. Gideyim de şu üstümü başımı bir satayım bari. Baksana adamlar kayık tekne kaldırmaya başlamış ya. Allah Allah, satınca 5 kuruşsuz kalıyorum ya. 5K topladım, dur. Şuraya gidelim de abi. Abi bu işin sonu nereye varacak ya? Shop. Şu kas geliştirme aletini alayım. 3.5K. Verme abi. DNA'mı güçlen. Şunu güçlendir. DNA mıydı? Şunu upgrade et. Aynen. Bak şimdi. Şimdi biri al abi eline. İzle. Vay! Benim de büyük olduğum adamlar var dostum. Oğlum ne yapıyorsun? Allah Allah, ağzımı burnumu kırdı biri orada. Gördüm. Yazdım seni. Aslında yazmasam mı? Çok büyükler. Ben çok yazmayayım böyle şeyleri. Yazarsam sonra da başıma ne geleceğini bilmiyorum. Abi benden küçükler bile var. Baksana. Aleykümselam. Aleykümselam. Vay. Oğlum kendimi şu an bir güçlü hissettim. Gittikçe daha da güçleniyorum. Evet arkadaşlar. Artık etrafımda minik adam. Lan ne vuruyorsun lan? Al lan. Sen beni ne zannediyorsun? Yere vurunca dağlar taşlar inler. O kadar. Şimdi bir dakika, şaka yaptım. O kadar da değil. Şöyle biraz daha kendimi güçlendirmek için uzaklara kaçıyorum. Aa paralar. Etrafta paralar var. Şunlardan toplayayım bir iki. Harika. Bunları toplarsam biraz daha da güçlü olabilirim. Oğlum biri peşimden mi geliyor? Dostum. Oğlum ayağının altında sümük gibi yapıştım kaldım. Bak ayıp ediyorsun. Ne vuruyorsun? Vurmayın öyle. Dur. Şu üstümü başımı bir satayım ya.
O ne? Abi satınca yine karıncaya döndüm ya. Kendimi şu adamla ölçeyim dur. Çalıştıkça bu adamın boyuna gelebilecek miyim? Şu anki hedefim Şakir. Oo, Şakir kadar oldum. İyi büyüyorum. Şakir'i geçebilirim bile. Şakir'cim sen de çalış dostum. Bir dakika, şu alttaki kim ya? Abi etrafta karınca gibi gezmeyin. Bak ben büyüğüm artık. Sat şunları abi. Tamam abimsiniz, ben de küçüğüm. Bak bir kol kaldırıyorum aslana dönüyorum ha, bak şimdi hop. Hop güzelmiş. Şu etrafımdaki adamlar olmasa kendimi bir şey zannedeceğim. Şehmuz'a bak. Şehmuz. Oğlum hiç muza benzemiyorsun ha. Şşt, değişik bir hal almışsın. Ne yedirdiler sana? Adama bak, kayık taşıyor lan, kayık. Tekneyle kayıkla geziyor adamlar. Tövbe estağfurullah ya. Bana elleme. Şehmuz beni rahat bırak. Ben sakince işimi hallediyorum lütfen. Şunları satsam ne olacağını da bilmiyorum ama satacağım. Adam kamyon kaldırıyor orada. Etrafa kamyon kaldıran komu oldunuz. Bak gene küçüldüm. Hep aynısı oluyor. Adama bak. İki tane şey kaldırıyor orada. Aslan parçasına dönüyor ya. Ben de büyümek istiyorum. Birazdan size gösteririm. Evet bu arada arkadaşlar Humkunok. Humkunok mu? Evet arkadaşımız Humkunok. Aynen Humkunok 1 2 3 4 yanımızda. Ona da buradan çok selamlar söylüyorum. Kıyafetini çok beğendim. Abi gece görsem korkudan ne yaparım bilmiyorum. Ne yaptın dostum? Şehmuz. Şehmuz yazdım seni. Şehmuzcum. Dostum şimdi yazmadım. Büyüyünce yazacağım. Şimdi çok yaklaşma bak. Eskiden yazardım. Şimdi daha yazamıyorum. Şehmuz'u yazsam adamın tipine bak abi. Şehmuz'u sanki davulcular kaçırmış. Şehmuz oğlum tepikleyip gezme bizi. Bakayım burada Batu da var. Batu da iyiymiş. Bunlara ne yediriyorlar? Abi GDO'lu yemeyin. GDO'lu yemeyin olmaz. Protolog kırık kırık. Ada bak, isme bak. Protolog kırık kırık. Şu Şehmuz mu? Adamın ne olduğu belli değil ya. Şişe şişe bir hal olmuşsunuz oğlum. Şehmuz şu karşıdaki galiba. Tekne taşıyor aslında adamın. Tekneci mülayim galiba. Ne olduğu belli değil ya. Biraz daha satışa gidelim dur. Abi televizyon kaldır, koltuk kaldır. Ne saçma sapan iş bu ya. Dostum birbirinizi dövüp durmayın şurada. Kavga yok. Ben de büyüyünce dövüşeceğim. Onlara özendim şimdi. Büyüyünce dövüşmece. Evet takımı kurduk. Ahmet Onur, Humkunko ve ben. Süper üçlü. Bir de Zerdali mi var orada? Zerdali biraz kas yap. Görünmüyorsun dostum. Şşt. Evet şimdi kim kaldı? Zerdali de iyi büyüyor. Bir anda büyüdü ha. Şşt, Zerdali gitme dostum. Adama bak. Emircan. Emircan yazdım bunu. Şşt, deftere yazdım bak. Haftaya öde. Ona göre. Adam geldi bir tepik attı evimiz, ağzımız burnumuz düzeldi ya. Zaten bozuk da ağzım burnum. İyi ki tepikledi. Şakir. Şakir 61. 61 Şakir 61. Şşt. Dostum ne yapıyorsunuz? Allah. Oğlum şuraya düşünce de bir hal oluyorum ha. Bir anda dünyam kararıyor. Bizimkiler nerede? Beni koruyun. Koruyacak adam da yok ki ya. Evet canlarım benim. Humkunko ile Ahmet bana destek oluyorlar. Kas çalışırken yanımda durarak destekçim oluyorlar. Onları seviyorum. Az sonra büyüyüp şunları döveceğiz. Evet gaza geleceğiz birazdan. Bak iyi büyüdüm ha. Aslan parçasına döndüm ha. Bana baksana. Şişman bir şey oldum ha. Vay. Kaslanıyorum. Şunu bir satayım dur. Yürüyemiyorum artık. Tövbe estağfurullah. Bir sattım dünyam değişti ya. Evet. Bulgurlar Birliği toplandı. Şimdi burada büyük bir şey yapacağız.
Lan oğlum bak taktik veriyordum. Allah Allah, adam geldi damdum iki tane vurdu hepimizi indirdi. Gel lan buraya sen. Sen kime vuruyorsun lan? Dövün oğlum şunu. Adam bizi indiriyor. Birleşin. Bir dakika önce kas. Gel buraya. Dur bir dakika. Sen görürsün şimdi. Dostum dur. Ama. Allah Allah, adam güçlü çıktı. Tamam sana göstereceğiz birazdan. Bulgurcuklarım. Öldük. Neredesiniz? Dostum bana gelin. Güçlenmemiz lazım. Daha çok güç. Daha çok kas. Buranın hakimi biz olacağız. O çocuğun adı neydi? Onu yazın onu bir kenara. Adam geldi hepimizi dümdüz etti gitti ya. Ayıptır, günahtır, yazıktır. Abi. Sen hakikaten abisin bak. Göremiyorum bile artık. Ne kadar büyük bir abiyse adam. Adamların kimisi abilikte zirve yapmış be. Biraz güç lazım. Acil güçlenmek için etrafı gezmeliyim. Lan oğlum benimle alıp veremediğin ne? Beni rahat bırak. Yazdım seni bir kenara. Adın ne senin? Abi bugün de yazıyorum ya. Abi yaza yaza bir hal oldum ha. Evet arkadaşlar saatlerdir uğraşıyorum ama yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi ancak elime bir piyano aldım ve piyano ile birlikte kendimi geliştirmeye çalıştım. 4.4M olduğum halde yani buna galiba Robux yatırmak falan lazım. Yani bakın şöyle bir satayım. Şöyle minik bir böcükken. Minik bir noob. Şunları alabiliyor muyuz? Abi şunlara boyum yetmiyor lan. Hey! Oğlum dövmeyin be. Dostum neden dövüyorsunuz beni ya? Dur. Şu an minik bir noob'um. Ben noob'tum eskiden. Hep noob'tum. Şuradan başka bir şey alabiliyor muyuz? Hani şuraya geliyoruz arkadaşlar. Buradan ekipman alıyoruz sürekli. Şuradaki paramızla beraber. Şimdi bayağı bir şey açtım. Ben şu 8M'lik kayığı alabilirim. Bundan sonra zaten motosiklet 16M. 6K veriyormuş. Bunu alıyorsunuz. Elimde tekne geziyorum abi. Ne saçma sapan bir şey bu. Güçlenip hepsinden öcümü almayı düşünüyordum. Ama abi böyle bir şey yok ya. Nasıl alayım abi? Ya kendime iki tane de şu şeyden aldım. Hayvancıklardan. Hiçbir işe yaramadı. Bak adamlar tekmeliye tekmeliye geziyor. Hop. Yani 10K 10K güçleniyorum ama neye yarar abi? Adam 100K güçleniyor. Evet arkadaşlar bu videonun da bu şekilde sonuna geldik. Dediğim gibi şöyle teknelerle, kayıklarla kas yaparak büyüyoruz ve kenar köşe yerlerden topladığımız uçak bir git ya. Allah'ına bir git. Böyle sağdan soldan da topladığımız kırmızı kristallerle şunları satın alabiliyoruz. Benim 250 kristalim daha kalmış. Onu da bir toplayayım bir dakika. Örneğin şuraya girdim. Şu 3500 kristal şu bunu satın aldım abi. Şimdi bakalım şimdi kaç kas yapacak. Bakın 25K'ya çıktı. Yani bu şekilde kas yapmanızı güçlendirebiliyorsunuz. Aslında oyuna girdiğim başlarda böyle çok aşırı eziktim ve herkes beni dövebiliyordu ve hepsinden öcümü alacağımı söylemiştim. Ama alamayacağım. Abi şuraya baksanıza ya. Adamların hepsi hala dev ya. Bunlarda bir sıkıntı var yani. Ne yaparsan yap, ne kadar güçlenirsen güçlen bunlara yetişemiyoruz. O yüzden bu Roblox bölümünde bu şekilde sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Daha çok Roblox videosu için like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Birilerine dalayım diyeceğim de abi dalacak bir şey yok ki. Baksana şuraya. Tek dalmaya beni indiriyorlar artık yani. O yüzden çok yapacak bir şey yok. Dayak yiyip yerine oturacaksın yani.
Ya da Robux çekeceksin. Hepsine kafa tutacaksın. Bu iş böyle. Evet, bu arada bir tane daha takipçimiz geldi. Ona da bir selam söyleyelim. Evet, Mert Hasan Aygut'a da buradan selamlar deyip videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.